Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir video ve yeni bir soruyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü sorumuzu Erkan Turan sormuş. Erkan Turan'ın sorduğu soru bence çok önem arz ediyor. Çünkü hepimizi ilgilendiriyor. Özellikle tez ve makale yazan arkadaşlar. Bu kavramlarla çok karşılaşıyorsunuz. Gelin, limitasyon ve delimitasyon nedir? Bunları nerede kullanıyoruz ve nasıl kullanıyoruz? Dediğim gibi makalelerde özellikle çok kullanıyoruz arkadaşlar. Tezlerde de son zamanlarda çok isteniyor. Gelin bu kavramlar üzerinde beraber duralım. Bu arada lütfen videoları beğeniyorsanız beğeni tuşuna basın ve başka platformlarda da videoları paylaşmanızı rica ediyorum. Ne kadar paylaşırsak o kadar çok soru gelecek. Gelin bugünkü soruyu cevaplamaya başlayalım. Arkadaşlar limitasyondan başlayayım isterseniz ilk önce. Özellikle makalelerde bilimsel makale yazıyorsanız biliyorsunuz bilimsel makalenin tartışma kısmı vardır. Ben birçok bölümü size anlattım. İşte giriş kısmı nasıl yazılır, bulgular kısmı, materyal metot kısmı, bulgular kısmı ve en sonunda tartışma kısmı nasıl yazılır. Tartışma kısmının da aslında belirli bölümleri vardır. Başlıkları olmasa dahi o bölümler istenir. Bazı dergiler başlıklarını da ister. Mesela conclusions, yani sonuç bölümü tartışmanın en son paragrafıdır. Eğer başlık istemiyorsa dergi, biz onu sadece son paragraf olarak yazarız. Başlık istiyorsa bir başlık, ara başlık, alt başlık ekleriz. O kadar. Limitasyonlar için de aynı şekilde. Bazı dergiler başlık ister, alt başlık. Limitations diye yazılır. Altına bütün limitasyonlar nelerdir? Bunlar yazılır. Eğer dergi başlık istemiyorsa sıkıntı değil. Tartışmamızı yaparız. Bakın conclusion yani sonuç kısmından, yani son paragraftan bir önce limitasyon konulur. Yani çalışmamızın limitasyonu nelerdir? Buraya yazılır. Yeri burasıdır onun. Aynı şekilde tezlerde de benzer şekilde limitasyonlar yazılır. Yani her bir bölüm için yazabilirsiniz bu limitasyonu tezlerde. Makale için sadece tartışma bölümünün dediğim gibi sonuç bölümünden hemen önce yazılır. Ama tezlerde farklı bölümlerin farklı limitasyonları olabilir. Bunları yazabilirsiniz. Şimdi peki bu limitasyon nedir? Delimitasyon nedir? Buna gelelim isterseniz arkadaşlar. Şimdi limitasyonda çalışmayı yaparken kendi belirlediğimiz bazı parametrelerdeki Sıkıntılardan bahsediyoruz. Mesela örneğin popülasyon sayısı. Siz 150 kişi almışsınızdır. Azdır bu, az olduğunu düşünüyorsunuzdur ve bunu limitasyona ekleyebilirsiniz. Çalışmamızın limitasyonlarından biri işte fazla kişiye ulaşamadığımızdan dolayı 150 kişi aldık. Halbuki 500 kişi olsaydı ya da 1000 kişi olsaydı daha iyi olurdu diyebilirsiniz. Yani tabii öyle demeyeyim, 500 kişi 1000 kişi olsa daha iyi oldu demezsiniz. Sadece işte popülasyon sayımız çalışmamızın limitasyonunu oluşturmaktadır denir. Bu kadar. Veya coğrafi bölgede olabilir mesela. Siz çalışmayı belirli bir bölgede yapmışsınızdır. Ama keşke genel yapılsa çok daha iyi olur. Örnek veriyorum, siz Konya'da yaptınız çalışmayı. Türkiye'yi yansıtmıyor ama. Yani farklı şehirlerden de veri alsaydınız belki Türkiye'yi yansıtan bir çalışma olacaktı. Dolayısıyla sizin makalenizin limitasyonu bu. Şimdi limitasyonda aslında siz birazcık emek harcasanız o limitasyonları geçebilirsiniz. Bunlar verileri etkileyebilir. Ama sizin paranız olmayabilir, vaktiniz olmayabilir. Çalışmayı bu şekilde yapmışsınızdır. Tamam, bu da güzel. Bir veriniz var elinde. Bunu sunuyorsunuz. İşte ama diyorsunuz ki bunlar da limitasyonu. Yani gönül isterdi ki ben bütün Türkiye'de yapayım ama işte maddi sebeplerden sadece Konya'da yaptım mesajını veriyorsunuz. Limitasyon da budur. Ve makaleler, bilimsel makaleler bunu ister. Yani çalışmayı bitirmek için kendinizin belirlediği parametreleri sorar size. İşte popülasyon gibi, işte coğrafi bölge gibi demin bahsettiğim parametrelerdir. Delimitasyon ise farklıdır. İsteyen dergi ben görmedim. En azından bizim alanda yok ama sizin alanda varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. İşte şu dergi istiyor limitasyonu diye. Ama tezlerde isteyenleri gördüm. Bazı enstitüler özellikle işte bölüm bölüm limitasyonlarınız ve delimitasyonlarınız nelerdir açıklayınız diyor. Şimdi bunları duyacaksınız. Şimdi duymasanız dahi ileride duyacağınız için bence bu video önemli. Limitasyonu çok duyacaksınız zaten. Delimitasyonda ise durum biraz daha farklı. Delimitasyonda çalışmanın yapıyorsunuz ama sizin elinizde olmayan sebeplerle sonuçları etkileyebilecek olguları oraya yazmanız lazım. Bunlar delimitasyonlardır. Bakın diğerinde limitasyonda yine sizin belirlediğiniz fakat sınırlar koyduğunuz işte popülasyonun sınırı gibi, coğrafya gibi. Bu size bağlı bunlar. Yani isteseniz daha çok yapabilirsiniz ama diğerinde isteseniz de yapamazsınız. Böyle olgular varsa, böyle durumlar varsa, yani siz isteseniz de yapamayacağınız durumlarda işte bunları da delimitasyon kısmına yazmanız gerekiyor. Limitasyon dediğimiz zaman Türkçesi sınırlamalar.
Delimitasyon dediğimiz zaman ise sınırlar olarak çevrilmiş. Dolayısıyla sınırlar ve sınırlamalar. Hani birbirine benziyormuş gibi gözüküyor ama dediğim farkı sakın unutmayın. Yani bir tanesinde sizin kendi belirlediğiniz sınırlamalar var. İşte hasta popülasyonudur, hasta sayısı gibi. Diğerinde ise sınırlar. Yani isteseniz de zaten yapamayacaksınız onu. Onları da özellikle belirtmeniz gerekiyor eğer delimitasyon isteniyorsa. Limitasyon ve delimitasyon önemlidir. Şöyle önemlidir. Çalışmanın güvenirliği hakkında araştırmacılara fikir verir. Şimdi çalışmanın güvenirliği fikrini verince araştırmacı çalışmayı okuyunca limitasyonlarına bakar ve verilerin, bu veriler güvenilir veya güvenilir değil, daha üzerinde çalışması lazım hissiyatı doğar. Dolayısıyla belki o araştırmacı siz 150 kişiyle yaptıysanız aynı çalışmayı alır 1000 kişiyle yapar. O limitasyonu ortadan kaldırarak yeni veriler ortaya koyabilir. Dolayısıyla bizim çalışmalarımızda da olabilecek potansiyel limitasyonları muhakkak yazmamız lazım ki diğer araştırmacılara da fikir olsun. Eğer onların olanakları varsa onlar yapsın en azından. Hani biz yapamamışız limitasyonlarımızdan dolayı. Onlar yapsın. Ha, delimitasyonlara gelince onlar da yapamaz zaten. Zaten delimitasyonun limitasyondan farkı oydu. Yani siz isteseniz de yapamazsınız. Onlar sınırdır. O sınır olduğu için kimse yapamaz yani. Onları vereceksiniz. Onları vermeniz de editörün bu çalışmayı anlamasını kolaylaştıracaktır. Çünkü soru sorabilir neden böyle yaptı diye. Burada delimitasyon var işte. Yani biz de yapmak istedik ama yapamayız. Çünkü böyle sınırlar var diye editöre de mesaj vermeniz lazım ki sizin makaleniz kabul olsun dergiye. Limitasyonlarda örnekler vermiştim ya, işte popülasyon sayısıdır, coğrafyadır. Bunların dışında da birçok limitasyonlar var. Bunları lütfen siz okuduğunuz makalelerdeki limitasyon bölümüne bakarak da örneklerle anlamaya çalışın. Mesela metodolojide limitasyon olabilir. Mesela siz bir proteini ortaya çıkartmak için sadece boyama yapmışsınızdır. Western yapmamışsınızdır. Bu bir limitasyondur. Yani Western yapacak teknik yoktur sizin laboratuvarınızda gibi. Bunu belirtmeniz lazım. Yani Western'le yapılsa, protein gösterirse daha sağlıklı olurdu. Biz sadece boyamayla gösterdik. Bu çalışmamızın limitasyonudur diyebilirsiniz. Metottaki limitasyonları da muhakkak verin. Bunun dışında verilere istediğiniz gibi erişemiyorsanız, erişemediyseniz bu da bir limitasyondur. Buradaki limitasyonları da verebilirsiniz. Ne bileyim, bir retrospektif bir çalışma, yani geriye dönük bir çalışma yapmışsınızdır. Verileri almışsınızdır bilgisayardan ama bazı hastaların verileri eksiktir. Yani 1000 tane hasta almışsınızdır ama bunların işte Atıyorum 150-200 tanesinin verisi eksiktir. Bu da tabii ki limitasyon kısmına giriyor. Yani yeteri kadar elinizde veri var ama sınırlı sayıda, limitli. İşte bu limitasyonda sizin kesinlikle vermeniz lazım. Yani makale veya tez olsun. Sizi sınırlayan şeyler nedir? Sınırlar nedir? Delimitasyonlar nedir? Belirleyin. Bir de sınırlamalar nedir? Yani işte beni kendi belirlediğim şeyleri daha çok iyi yapabilirdim ama yapamadığım şeyler nelerdir? Bunları belirledikten sonra başta da belirttiğim gibi makalede conclusion dediğimiz son paragraftan bir önceye bunları en azından bir paragraf içerisinde yazmanız beklenir. Bunu daha iyi anlamak için arkadaşlar lütfen bol bol okuyun. Ne kadar çok makale okursanız bu kavramları o kadar iyi anlarsınız. Bakın bu videoyu dinlediniz. Limitasyonlar hakkında fikir sahibi oldunuz. Delimitasyon her yerde olmayabilir, her yerde görmeyebilir. En azından farkı öğrendiniz. Bir genel kültür olarak kaldı. Şimdi yapacağınız şey şu. Elinizde hangi bölüm olursa olsun makalelere bakın ve oradaki limitasyon kısmını bulmaya çalışın. Ve çalışmanın limitasyonunu nasıl tarif etmişler onu gözlemleyin. Gözlemleyin ki bir sonraki aşama, yani siz çalışmanızı yazarken de benzer şekilde yazacaksınız arkadaşlar. Umarım video yararlı olmuştur. Lütfen başta da söylediğim gibi beğenmeyi ve farklı platformlarda videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.